Sevgili seyirciler, Türk dünyasının manevi başkenti Türkistan sadece Kazakistan'ın değil tüm bölgenin su sporlarında önemli olimpik merkezi haline getiriliyor. Türkistan'da yaklaşık yüz hektarlık alanda bölgenin en büyük su sporları tesisi ve kürek sporu kanalı hizmete girdi. İşte bugün de kano ve kürek branşlarında uluslararası turnuva ve Türkistan Festivali başlıyor. Peki festival programında neler var? Turnuva neden önemli? Türkistan'a neler kazandıracak? İşte bu soruları yanıtlamak ve Türkistan'dan son havadisleri bildirmek üzere muhabir arkadaşımız Nurgali Jusipbay şu an Bozkır'ın ortasında kurulan o kanal ve spor tesisinde çok kıymetli bir konuyla bizi bekliyor. Sözü hemen onlara bırakalım.
Değerli dostlar, Türk dünyasının manevi başkenti Türkistan'da şu sıralar gündem oldukça yoğun. Zira bugün Türkistan'da kano ve kürek branşlarında uluslararası turnuva başlıyor ve aynı zamanda Türkistan Festivali düzenlenecek ve bu iki dev organizasyon bir arada gerçekleştirilecek. Ve bunun için Türkistan'da şu arkamda gördüğünüz devasa spor merkezi, devasa spor tesisi kuruldu ve aynı zamanda kürek ve kano kanalı açıldı. Ve bu önemli gelişmelere ilişkin ayrıntıları öğrenmek üzere bugünkü yayınımızda çok özel ve kıymetli konuk ağırlıyoruz. Türkistan Bölgesel Turizm Müdürlüğü Başkanı Nurdaulet Medeov bugünkü yayın konuğumuz ve biz de vakit kaybetmeden hemen mikrofonu kendilerine uzatalım. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz. Kanal ve spor tesisi Türkistan'a hayırlı uğurlu olsun. Bizim seyircilere bugün başlayacak olan festival ve e, turnuvaya ilişkin neler aktarırsınız öğrenmek isteriz efendim.
Çok teşekkür ederiz. Bu e, spor tesisi Orta Asya'daki en büyük e, kürek kanalıdır. Yani e, doksan dokuz hektar genişlikte yerleşen bu e, spor tesisimiz e, bugün yani on dört Eylül'de e, açıl, açılış töreni yapıyoruz. Ya bu, bu açılış töreninde biz Türkistan Cup turnuvasını gerçekleştirdik. Bu Türkistan Cup turnuvasına Türkiye, Türkiye ve Özbekistan, Azerbaycan, Rusya, Moldova'dan sporcular katılacak. Yani bu ilk bizim e, turnuvamız. Bu kürek kanalında gerçekleştirecek. Ayrıca e, bu e, spor tesisinin e, yani açılış töreninden itibaren birlikte şey biz burada Taykazan Gastronomi Festivali'ni de gerçekleştireceğiz. Bu çünkü bizim Türkistan şehrinin yerel insanlar için de ve dışarıdan gelen dışarıdan gelen turistlerimiz için de kendi bir gastronomi, kendi mutfaklarımızda göstermeyi de göstermeyi çalışıyoruz. Bir de bir de gecelik gecelik flyboarding show, su gösterisi bir, ve gençler için özel bir konserimiz var. Yani bu açılış töreni için özel bir yapılan bir programımız. Umarım herkes beğenir.
E, İnşallah burada, burada spor tesisinde e, gelecekte bizim Türkistan'ın en büyük e, dünya ve olimpiyat şampiyonları çıkacağını e, umut ediyoruz.
İnşallah, teşekkür ederiz. Hayırlı uğurlu olsun. Efendim, bu noktada bugünkü yayınımızı tamamlıyoruz. Türkiye ve Türk dünyasına son havadisi Türkistan'dan bildirdik diyelim ve sözü yine size bırakalım efendim.
Evet, Nurgali'ye teşekkür ediyoruz sevgili seyirciler. Ee, Türkistan'dan bize bildirdi.